Restoranlar son yıllarda Ramazan aylarında tek fiyat üzerine bir menü sunuyor. Eğer orucunuzu bir restoranda açmak isterseniz içinde iftariyelikten tatlıya kadar pek çok ürünün olduğu yiyecekleri zorunlu olarak ödüyorsunuz. Bu bir dayatma. Bu dayatmaya karşı tüketicilerin önemli hakları var.
Çorba içtik, bir de ana menüden bir yemek tercih ettik. Toplamda ne kadar ödeyeceğiz?
İşte bu sorunun yanıtı 300 lirada olabiliyor, 2000 lirada. Çünkü Ramazan fırsatçılığı bu kez restoran menülerini hedef aldı.
İftarda fix menü oluyor 750, 800, 950, 1500.
Peki o menünün dışında sadece mesela çorba ya da sadece pide yemiyor muyuz?
Maalesef.
İsteyen istediğini yesin. Belki dokunuyor bana onun menüsü.
Ramazan ayında evde değil de bir restoranda iftar yapmak isteyenler ilginç bir dayatmayla karşı karşıya kalıyor. O da iftar menüsü dayatması.
Fix menümüz var.
İstediğimi yemek benim en doğal hakkım.
İstediğiniz bir ana yemek seçiyorsunuz ama yanında çorbası geliyor, içeceği geliyor, suyu geliyor, iftar tabağı geliyor, Ramazan pidesi geliyor, bir de ikramlar.
Fiyatlar ne?
750, 800, 850.
Aynı mezeyi normal günde de veriyorlar. Bu sadece fırsatçılık diyorum ben.
Bu dayatmaya girer. Öyle bir şey yok yani.
Tüketici istediği yemekleri yemediği gibi bir de fahiş fiyatlarla karşılaşıyor. Haliyle iftar sofralarının tadı kaçıyor.
Tüketiciler bütçelerine göre istediğini seçmeli ve yemelidir.
Bazı işletmeler halden anlıyor, iftar menüsü dayatması yapmıyor. Bakın bu restorana iftarda geldiğinizde sadece bir çorba içip buradan ayrılabiliyorsunuz.
Bu bizim kendi özel burgerimiz. Yani bunu da yiyip kalkabilirsiniz. Bunun yanında mezelerimiz ve iftariye tabağımız ikramımızdır.
Herkes her şeyi yemek zorunda değil, sevmek zorunda da değil. Onun için serbest olmalı.
Peki tüketici menü dayatan işletmelere karşı ne yapabilir?
Uygulamayı yapan işletmeyi Ticaret Bakanlığı'na haksız ticari uygulama kapsamında şikayet edebilir.